Hepinize. Bugün altıncı ünitenin e, biyolojik çeşitlilik konusunu hep beraber öğreneceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ünitemiz ezbere dayalı bir ünite. Genelde burada e, verilen hayvanların işte nesli tükenmekte olan veya tükenme tehdidiyle karşı karşıya olan hayvanların isimlerinin, bitkilerin isimlerinin ezberlenmesi gerekiyor. O yüzden bu videomuzu izlerken bir kağıt kalem alıp not çıkaralım. E, ders çalışırken bunları e, yaparsanız daha başarılı olursunuz çocuklar. Başlıyoruz dersimize. Biyoçeşitlilik nedir? Önce bir tanımlayalım çocuklar biyoçeşitliliğimizi. Herhangi bir bölgedeki tüm canlıların sayı ve çeşitçe zenginliği, yani bir bölgede ne kadar çok sayıda ve çeşitte canlı yaşıyorsa çocuklar o, böl- o bölgenin biyoçeşitliliğinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani biyoçeşitlilik dediğimiz şey o bölgede yaşayan tüm canlıların sayısı ve çeşidinin bol olmasıdır. Buna biyolojik çeşitlilik de diyoruz. Bakın biyoçeşitlilikle biyoçeşitliliğin aynı kavram olduğunu unutmayın. Biyoçeşitliliği etkileyen faktörler neler? Yani bir bölgede yaşayan canlı çeşitliliği nelere bağlı çocuklar? Tabii ki bunu etkileyen birçok faktör var ama biz bunları beş başlık altında ne yapabiliriz? Toparlayabiliriz. Bunlardan birincisi iklim. Canlıların yaşadıkları ortamın soğuk, sıcak veya ılıman yapıya sahip olması gibi özellikler iklimle alakalı özelliklerdir. İşte o bölgenin nem miktarı, yağış miktarı, sıcaklık miktarı, e, bitki örtüsü gibi e, faktörler o bölgede yaşayan canlı sayısı ve çeşidi üzerinde e, doğrudan etkili olacaktır. Doğal afetler yine e, bir bölgedeki canlı türü ve çeşidini etkileyecektir. Deprem, sel, kuraklık gibi çocuklar, afetler canlıların yaşam alanları üzerinde olumsuz etkiler yaratacağı için o bölgedeki canlıların sayısını azaltabilir, olumsuz etkiler yaratabilir diyoruz. Coğrafi konum, coğrafi konum yani o bölgenin dünya üzerinde bulunduğu yer çocuklar yine bitki çeşitliliği ve hayvan çeşitliliğini belirlemede rol oynayan etkili kavramlardan bir tanesidir. Toprağın yapısı, toprakta yer alan minerallerin zenginliği ve e, toprağın verimliliği de çocuklar yine biyoçeşitlilik üzerinde oldukça etkilidir. Bazı bitkiler nedir? E, toprak e, ve yaşamsal alan seçerken çocuklar o bölgenin mineral yapısını, toprağın içerisinde bulunan besin değerlerini seçmektedir. Örneğin karpuz bitkisinin yetişmesi için ne yapıyoruz? Kumlu bir toprağa ihtiyaç duyuyoruz değil mi? Ve bir diğer faktörümüz yeryüzü şekilleri. Bölgede yer alan işte dağlar, ovalar, vadiler gibi yeryüzü şekilleri o bölgede yaşayacak hayvanların ve bitkilerin çeşidini, türünü belirleyen diğer bir unsurumuzdur.
Biyoçeşitliliğin etkilediği alanlar nelerdir? Çocuklar, bir bölgede biyoçeşitlilik eğer çok zenginse o bölgedeki tarımsal anlamda, yani beslenme sorunlarının çözülmesi ve farklı ürünler elde edilmesi anlamında bir avantaj sağlarız. Ne kadar fazla canlı çeşidi varsa o kadar fazla besin olur. Yani bu besini sadece biz insanlar için düşünmeyin. Sonuçta doğadaki canlılar da ne yapıyor? Birbirlerinden besleniyor değil mi? Yani bir av ve avcı ilişkisi söz konusu, bir besin zinciri söz konusu olduğu için o bölgede ne kadar fazla besin varsa çocuklar, oradaki besin zinciri de o kadar güçlü olacaktır ve canlılar e, o derece çeşitlilik gösterecektir. Biz insani olarak düşündüğümüzde tarım amaçlı ne yapıyoruz? Oradaki biyolojik çeşitlilikten e, faydalanabiliriz. Tıp ve eczacılık alanında bitkisel ürünlerle işte yeni ilaçlar üretilmesi gibi. Ormancılık alanı işte kağıt ham maddesi, sonra kauçuk, kereste üretimi gibi birçok şeyi yine e, bitkilerden ve hayvanlardan elde ediyoruz çocuklar. Özellikle işte kereste gibi e, ürünlerin elde edilmesi, işte mobilyacılık sektörü vesaire nedir? Yine e, oradaki yaşayan e, ağaç türlerine bağlıdır diyebiliriz. Bir diğer şeyimiz balıkçılık. Biyoçeşitliliğin etkilediği alanlardan bir tanesi de balıkçılık çocuklar. Bizler de neyiz? Üç tarafımız denizlerle çevrili olan bir ülke olduğumuz için yine balıkçılık ülkemizde de oldukça e, yaygın gözükmektedir. E, tahmin edeceğiniz üzere eğer ne kadar fazla balık çeşidi olursa balıkçılık sektörü de o kadar fazla e, verimli bir şekilde e, ilerleyecektir diyebiliriz. Denizlerde elde edeceğimiz ürünler besin olarak tüketiyoruz çocuklar. Yine balıkçılık sektörü biyoçeşitlilikten etkileniyor. Hayvancılık, hayvanların etinden, sütünden e, elde ettiğimiz besinleri çocuklar tüketiyoruz. Bu da yine kendi alanında bir endüstriyel alan oluşturmuştur diyebiliriz. Genel olarak endüstri dediğimizde yine çeşitli sanayi ürünlerinin elde edilmesinde ham madde olarak ne yapıyoruz? E, bitkileri ve hayvansal e, ürünleri kullanıyoruz diyebiliriz. Yani biyoçeşitlilik çocuklar tarım, tıp, eczacılık, ormancılık, balıkçılık, hayvancılık, endüstri gibi ekonomik alanlardan tutun da birçok alanda bize ne yapıyor? Avantaj sağlayabiliyor. Biyoçeşitliliği tehdit eden faktörler ne demek? Yani bir bölgedeki biyoçeşitliliğin çocuklar azalmasına e, neden olan faktörler nelerdir? E, şimdi bunları incelediğimizde birçok başlık sayabiliriz ama ben belli başlı burada olanları sizlerle paylaşmak istedim. Aşırı nüfus artışı, bakın insan kaynaklı olan bir tehdittir. Nüfus artışıyla beraber bölgede birçok sorun çıkabilir. İşte düzensiz kentleşme, çöplerin verdiği zararlar, havanın kirlenmesi, orman alanlarının, tarım alanlarının tahrip edilmesi falan birçok şey sayabiliriz çocuklar. Çevre kirliliği, Yine bunlardan bir tanesidir. Çayır, mera ve otlak alanların aşırı otlatılması. E, erozyona toprağın yok olması diyoruz. Erozyona uğraması. Tarımda zirai ilaç kullanımı hem toprağın yapısına zarar verecektir hem de orada yaşayan canlıları öldürerek biyoçeşitliliğin azalmasına sebep olabilir. Çocuklar şöyle düşünün, yani herhangi bir canlı türü yok olduğu zaman o bölgede otomatikman zincirleme diğer canlı grupları da bundan etkileneceği için biyoçeşitlilik e, olumsuz etkilenecektir. Sulak alanların kurutulması, doğal afetler, ormanların tahrip edilmesi, orman yangınları, küresel ısınma sonucu oluşan iklim değişiklikleri, örneğin buzulların erimesi çocuklar, kaçak ve aşırı avlanma, turizm faaliyetlerinin artması doğaya zarar vereceği için yine oradaki türleri etkilemektedir. Özellikle çocuklar oradaki türlerin işte yumurtlama dönemlerinden tutun, yavrularının oluşması vesaire birçok alanda kuracağımız tesislerle onların doğal döngüsünü olumsuz etkiliyoruz. Ev ve sanayi atıkları. Burada da yine bakın mutfağımızdaki o yağlar falan var ya, onları direkt lavabolara attığımızda doğaya karışıyor ve zarar veriyor. Yine sanayi atıkları, sanayi bacalarından çıkan atıklar, gazlar veya akarsulara karışan kimyasal atıklar doğanın kirlenmesine ve canlıların olumsuz etkilenmesine neden olan diğer bir etkendir diyoruz. Maden ocaklarının doğayı tahrip etmesi, yani maden çıkarırken çocuklar çeşitli kimyasallar kullanıyoruz ki bunlardan mesela altın çıkarırken siyanür kullanıyoruz ki siyanür doğaya ve canlılara zarar veren bir maddedir. Yine nükleer patlamalar, asit yağmurları ve son dönemlerde sıklıkla duyduğumuz genetiği değiştirmiş organizmalar gibi kavramlar çocuklar biyoçeşitliliği tehdit eden, azalmasına neden olan faktörlerdir diyebiliriz. Ülkemizde ve dünyada nesli tükenen ya da tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlıları öğreneceğiz. Nesli tükenen canlılar diyoruz. Bakın nesli tükenen canlı demek çocuklar, yani artık yok, doğada hiç kalmamış. Nesli tükenmeyle, tükenme tehlikesiyle karşı karşıya demek ise çocuklar burada ise e, yani sayıların azalmış olduğunu yorumlayacağız. Doğal afetler, çeşitli insan faaliyetleri, salgın hastalık veya iklim değişikliği gibi bazı çevresel sorunlar sonucu e, nesli tamamen yok olan canlılara biz nesli tükenen canlılar diyoruz. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılar ise sayıca azalmış olan, bakın sayıları az olan fakat henüz yok olmamış, yani çeşitli önlemler alarak onları ne yapabiliriz? Koruyabiliriz çocuklar.
Ülkemizde incelediğimiz zaman nesli tükenmekte olan hayvanlara kelaynak, Akdeniz foku, yaban kedisi, ceylan, sülün, deniz kaplumbağası, yaban koyunu, alageyik, bozayı, tepeli pelikan gibi hayvanları örnek olarak gösterebiliriz. Yine nesli tükenmiş olan hayvanlara baktığımızda bakın bunlar eskiden Anadolu'da yaşayan fakat şu an olmayan hayvanlar. Asya aslanı, Asya fili, Anadolu parsı, kunduz, Anadolu leoparı, Mersin balığı, yakalı toy kuşu, Kafkas öküzü, yılan boyun ve orman horozu gibi canlıları örnek veriyoruz. Bakın bunları ezberleyeceksiniz çocuklar. Başka şansınız yok. Yani burada benim size e, böyle anlatmaktan başka bir çarem yok. Herhangi bir teknik bir bilgisi yok. Direkt ezber. E, oturup bol bol çalışacaksınız. İnternetten araştırma yapın, okuyun, tamam mı? Yani doğaya ve çevreye ilginiz varsa zaten kolayca bunları öğrenmiş olacaksınız. Yine ülkemizde nesli tükenmekte olan bitkiler, yani tükenme tehlikesiyle, tehdidiyle karşı karşıya olan bitkilere kardelen, e, siklamen bitkisi, göl soğanı, ters lale, orkide, salep, e, salep orkidesi çocuklar, nergis, çiğdem, süsen, kar çiçeği gibi bitkileri örnek olarak verebiliriz. Dünyada nesli tükenmekte olan hayvanlara baktığımızda çocuklar, e, panda, kutup ayısı, penguenler ve kısa gagalı yunus gibi canlıların, hayvanların e, nesillerinin tehlike altında olduğunu söyleyebiliriz. Yine dinozor, moa, mamut, dodo kuşu, Tazmanya kaplanı, Tazmanya kurdu, Hazar ya da Pers kaplanı, çizgili sırtlan, Pirene yaban keçisi gibi hayvanların ise ne yazık ki nesli tükenmiş çocuklar. Artık bunları dünyada göremiyoruz. Ülkemizin biyoçeşitliliğini değerlendirecek olursak ülkemiz biyoçeşitlilik açısından oldukça zengindir çocuklar. Hem e, içerisindeki yeryüzü şekillerinin işte farklılık göstermesi, yani yükselti gibi işte dağlar, ovalar açısından zenginlik göstermesi, hem de üç tarafının denizlerle çevrili olmasıyla beraber e, ülkemizde biyoçeşitlilik oldukça zengindir. Ülkemiz endemik tür bakımından çok zengindir diyoruz. Endemik demek çocuklar bir bölgeye has, o bölgede yaşayan canlı türü. Örneğin Van kedisi var. Bakın burada görüyorsunuz. Şöyle minik, güzel, sevimli bir Van kedisi var. Van kedisi neresi için endemik bir türdür çocuklar? Van'da yaşıyor. Yani onun doğal yaşam alanı, habitatı Van'dır diyoruz. Ee, ülkemizde beş yüzden fazla özel yaşam alanı var ve bunun sonucunda on binden fazla bitki, dört yüzden fazla kuş, beş yüzden fazla balık, yüz binden fazla da omurgasız hayvan bulunmaktadır. Bakın gördüğünüz gibi çok zengin, çok geniş bir yelpazeye sahip diyebiliriz. Bunlardan birkaç tanesini sayacak olursak ülkemize has endemik olan hayvanlar işte Van kedisi, Ankara kedisi, Denizli horozu, Ankara tavşanı, kangal köpeği, Türk tazısı gibi hayvanları örnek gösterebiliriz. Yine bitkilere baktığımızda çocuklar acur, çitlenbik, iğde, göleviz, ahlat yani yaban armudu. Çocuklar bakın şurada fotoğrafı da var ahlatın, resmi de var, görebilirsiniz. İşte yine alıç, delice, İdris, ergen, melengiç, muşmula ya da döngel diyoruz buna. Hünnap, e, taflan, koca yemiş, yaban mersini, üvez gibi bakın ülkemize has birçok endemik bitki türünde saydık. Yine ne yapıyorsunuz? Bunları ezberliyorsunuz çocuklar. Aklınıza tutuyorsunuz. Hani bitki çeşitlerinden ziyade daha çok böyle nesli tükenmiş olan canlıları ezberlemeniz de fayda var. Sorular genelde onlar üzerinden gelecektir. Şimdi biyoçeşitliliği korumak için neler yapabiliriz? Ne gibi tedbirler alabiliriz çocuklar? Biyoçeşitliliğin korunması için bir, İnsanlar biyoçeşitliliğin azalmasının getireceği sorunlar konusunda bilgilendirilmeli. Yani eğitim. İnsanlara biyoçeşitliliğin ne kadar önemli olduğunu anlatacağız. Öğrendik değil mi? Bakın tarım alanından tutun, eczacılık, işte ormancılık, ekonomi, endüstri, sanayi birçok alanda biyoçeşitlilik bize fayda sağlıyor. Önce bu faydalardan bahsedeceğiz. İnsanları eğitim, eğiteceğiz. Daha sonra bu biyoçeşitlilik azaldığı zaman doğanın işte kökünden etkileneceği bütün canlı türlerinin birbirine bağlantılı olduğu için e, bunun ta insanlara kadar e, ulaşabileceğini söyleyip onları bu konuda eğiteceğiz. Eğitim şart diyoruz yani çocuklar. İkinci durumumuz doğal yaşam alanları ve doğal su kaynakları koruma altına alınmalıdır. Aşırı ve kontrolsüz avlanma, otlatma ve bitki toplama gibi faaliyetlerin yapılmasını engellememiz gerekiyor. Organik tarımı tercih edeceğiz. İnsanlar bu konuda bilinçlendirilecek. Yani kimyasal ürünler kullanmayacağız. Özellikle son dönemlerde hormonlu tarım üretimi e, oldukça fazla. Bundan uzak duracağız çocuklar. Doğanın dengesiyle oynamayacağız anlayacağınız. Nesli tükenmekte, e, tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılar için tabiat parkları, milli parklar, doğal yaşam alanları oluşturacağız ve onların kesinlikle avlanmasını vesaire yasaklayacağız. Ormanlar tahrip edilmemelidir. Tarım ilaçları, deterjanlar ve kimyasal maddelerin kullanımı konusunda insanlar bilinçlendirilmelidir çocuklar. Bunlar oldukça önemli tedbirler. Bunları sağladığımız zaman e, biyoçeşitliliğin ve canlıların, doğanın korunmasını sağlamış olabiliriz.
Şimdi sorularımızla devam ediyoruz çocuklar. Bir bölgedeki tüm canlıların sayı ve çeşitçe zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Şimdi aşağıda bize bazı canlı çeşitlilikleri verilmiş. Ağaç, böcek, kuş ve çalı gibi çeşitlilik ve bunların sayıları verilmiş ve diyor ki verilen yaşam alanlarından hangisinde biyoçeşitliliğin daha fazla olduğunu soruyor. Çocuklar basit bir soru. Yani burada tek tek bakacaksınız, sayacaksınız. Misal ne var burada? on tane ağaç var işte. otuz tane böcek ne yaptı? kırk. seksen daha ne yaptı? yüz yirmi. beş daha ne yaptı çocuklar? Mesela yüz yirmi beş. Zaten tek tek işte hesaplayacağız bunları. Ben bu soruyu daha önce çözdüğüm için siz de bakarsanız cevabın D seçeneği olduğunu göreceksiniz. İkinci sorumuzda biyoçeşitliliğin sağlık ve ekonomi üzerinde yararları vardır demiş. Aşağıdakilerden hangisi bitkilerin bu anlamda sağladığı yararlardan biri değildir? Bakın yani bitkilerin sağlık ve ekonomi alanında sağladığı yararlara bakıyoruz. Şimdi ormanların hayvanlara barınak sağlaması sağlık ya da ekonomiyle alakalı bir yarar değildir. Evet, faydalı bir şeydir ama sağlık ve ekonomiyle alakalı değil. Söğüt yaprağından ilaç elde edilmesi. Bakın bu neyle alakalı çocuklar? Sağlıkla alakalı olan bir faydadır değil mi? Şimdi C seçeneğine baktığımızda meşe ağacından mobilya üretimi, bu neyle alakalıdır? Ekonomiyle alakalı değil mi? C seçeneği ekonomik bir faydadır. Yine D seçeneğine baktığımızda pamuk bitkisinden iplik üretiyoruz. Ülke sanayisi ekonomisi için bir katkı sağlayacaktır. O zaman A seçeneğinin ekonomi ve sağlık alanı ile ilgili olmadığını görüyorsunuz. Üçüncü sorumuzda aşağıda verilen canlılardan hangisinin nesli tükenmemiştir? Şimdi bakıyorum dinozorların nesli tükenmiş çocuklar. Bunun nesli tükenmiş. Mamut şu an yok. Moa kuşu ne yazık ki yok. Şu an çocuklar göremiyoruz. Dünyamızda yok. E, fakat Van kedisi şu an e, ülkemize ait endemik bir türdür. Eğer gerekli önlemler ve tedbirler alınmazsa ne yazık ki onun da nesli tükenme tehlikesinde olduğunu üzülerek belirtiyorum. Dördüncü sorumuzda doğal sebepler ve insanların faaliyetleri canlıların yok olmasına neden olmaktadır. Yani biyoçeşitliliğin azalmasına sebep olan faktörlerimizi doğal ve insan kaynaklı olarak ikiye ayırırız diyor üstteki bilgi. Yukarıdaki verilen canlıların yok olmasına neden olan etkenlerden hangisi insan faaliyetleri sonucunda ortaya çıkar? Bakın yani doğal olmayacak, insani olanları arıyoruz. Çevre kirliliğine neden olur mu insanlar? Evet. Aşırı avlanmayla zarar verebilirler mi? Evet. Canlı türleri arasındaki rekabet. Bakın bu kendi içerisindeki o canlı türleri arasındaki rekabet nedir? Doğal seçilimdir. Biz buna e, doğal seçilim ismini veriyoruz.
Doğanın güçlü olanı seçmesi. Yani burada insan kaynaklı bir şey yok. Bunu çizdik. Ormanlık alanların imara açılması insanlar tarafından verilen bir zarardır. O zaman bir, iki ve dört numaralı bilgileri işaretleyeceğimiz için cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliğin korunması için alınması gereken önlemlerden biri değildir? Bakın değildir demiş, altını çizmiş. Ormanlar tahrip edilmemelidir. Evet, böyle bir önlem al- alabiliriz. Doğal su kaynakları kurutulmalıdır. Bakın dikkatli okuyun burada soru köklerini. Doğal su kaynakları kurutulmalı. Bu olumsuz bir şey. Böyle bir şey yaparsak biyoçeşitliliği azaltırız. E, aşırı avlanmanın önüne geçilmelidir. Evet. Doğal yaşam alanları koruma altına alınmalıdır. Gördüğünüz gibi sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Altıncı sorumuzda aşağıda verilen canlılardan hangisi yalnızca ülkemizde yaşamaktadır? Şimdi bakın ne dedik? Yani burada o verilen e, canlıları ezberlemeniz gerektiğini söylemiştim. Şimdi nispeten kolay bir soru. Burada bakın denizli horozu dediği zaman zaten bunu ülkemizde olduğunu hemen ne yapıyoruz? İşaretleyebiliyoruz. İşte serçe, sincap, e, birçok yerde çocuklar ormanlarda yaşıyor zaten. Yine penguenler de endemik bir türdür. Nerede yaşıyor? Güney kutbunda yaşıyor değil mi? Yani bizim sorumuzun cevabı ne olacaktır? A seçeneği olacaktır diyoruz. Yedinci sorumuzda aşağıda yıllar önce ülkemizde yaşamış ancak şu an nesli tükenmiş bir canlı, yani Anadolu kaplanı verilmiş. Bu canlının neslinin tükenmesiyle ilgili hangi öğrencinin yaptığı yorum yanlıştır? Evet, yanlış arıyoruz yine. Ee, Emel ne demiş? Postu için aşırı avlanma sonucu yok olmuş olabilir. Evet. Yaşadığı alandaki sular kirletilmiş olabilir demiş Ömer. Sular kirletilirse canlının nesli tükenebilir çocuklar, su kaynakları olmazsa. Aşırı otlatma sonucu canlının doğrudan besin kaynağı tüketilmiş olabilir. Otlattığımız zaman biz çocuklar otları yani bitkileri ne yapıyoruz? Ee, aşırı kaybediyoruz. Ama şöyle bir şey var bakın. Kaplanlar ne yapmıyor? Doğal besin kaynağı olarak yani doğrudan e, otlarla beslenmediği için böyle bir ilişki olamaz değil mi? Çünkü otçul değil etçildir bunlar. Ceren ne demiş bakalım? Doğal yaşam alanı insanlar tarafından tahrip edilmiş olabilir. Bunu da doğru kabul ediyoruz ama C seçeneği yanlış oluyor. Sekizinci sorumuzda tabloda ülkemizde nesli tükenen ve tükenme tehlikesinde olan bazı canlılar verilmiştir. Bunlardan diyor iki canlı yer değiştirip tabloyu doğru tamamlayacağız. Bir hata var, onu bulacağız. Bakalım. Kafkas bizonunun nesli tükenmiştir. Doğru yazılmış o zaman çocuklar.
Asya aslanının da nesli tükendiği için bakın burada da sıkıntı yok. Ama Ankara keçisi nesli tükenme tehlikesindedir. Henüz nesli tükenmemiş. Bunu yanlış e, vermiş çocuklar. Zaten bakın üç numarayı aldım. Bakıyorum şıklarda üç olan bir kim var? B seçeneği var. Burayı incelediğimizde Asya filinin de neslinin tükendiğini söylemiştik. O zaman üç ve beşi ne yapmam lazım? Yer değiştirmem gerekiyor. Dokuzuncu sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Doğal afetler canlıların yaşam alanlarını tahrip edebilir. Doğru. Küresel ısınma biyoçeşitliliği olumsuz etkiler. Evet çocuklar, iklim değişiklikleri olumsuz etkileyecektir. Örneğin buzulların erimesi kutuplarda yaşayan birçok canlı türünü ne yapabilir? E, yuvalarından, evlerinden edebilir. Erozyon ve orman yangınları biyoçeşitliliği tehdit eder. Bu da doğru. Baktığımızda hepsi doğru çocuklar. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır. onuncu sorumuzda nesli tükenme tehlikesi altında olan bir canlı türünü korumak için tabiat parkları oluşturulabilir. Evet. Risk altındaki canlıların avlanması tamamen yasaklanmalıdır. Kesinlikle. İnsanların bu canlıları evlerine almaları. Çocuklar, canlıları evlerine alırsak, yani ev canlılar doğal ve vahşi hayat için bizim yaşadığımız ev iyi bir ortam değil ki. Hani burada siz biraz şey düşünebilirsiniz. Ha, onları eve alalım bakalım falan. Hayır değil. Yani hayvanların yaşayacağı en güzeller nedir? Kendi evleri, yani doğadır, tamam mı? O yüzden düşmeyelim. Yani cevabımız bir ve iki olacaktır diyoruz. on birinci sorumuz, aşağıda verilen bitkilerden hangisinin nesli ülkemizde tükenme tehlikesi altındadır? Yine ezber bir soru çocuklar. Yani sorumuzu şöyle baktığımızda ahlat ülkemizin bir biyolojik çeşitliliğidir. Koca yemiş, yaban mersini, bunlar bizim sahip olduğumuz biyoçeşitlilikler zaten. E, salep orkideleri özellikle salep yapımı için çok e, fazla tüketildiğinden nesli tükenme tehlikesi altındadır diyoruz. Son sorumuz, yukarıda verilen bir bölgeye ait özelliklerden hangisi bölgedeki biyoçeşitliliği doğrudan etkilemez? İklim koşulları, yeryüzü şekilleri, toprak yapısı. Bunlar direkt çocuklar zaten söylemiştik dersin başında. Biyoçeşitliliği etkileyen e, direkt temel faktörlerdir. Şimdi madenler şöyle çocuklar, dolaylı etkileyebilir. Yani bir yerde misal demir var. Şu an bir sıkıntı teşkil etmez. Ama biz onu çıkarırken orada işte dinamit patlatıyoruz, maden ocakları açıyoruz ya da demiri işlemek için işte fosil yakıtları kullanıyoruz. Yani dolaylı olarak çıkarırken madenleri zarar veriyoruz. Doğrudan bir etkisi yoktur. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Evet.
Dersimizin sonuna geldik. Şimdi burada bir ödevlendirmemiz var çocuklar. Hemen ödevlerimizi de belirtelim. Şimdi ders videosunu tekrar tekrar izleyip konuyu pekiştireceksiniz. Bu önemli. Çünkü zaten ezber bir bilgi çocuklar. İzlerken defteriniz yanınızda oluyor ve videodaki ders notlarını deftere yazacaksınız. Bakın bu önemli. Not alacaksınız. Ee, daha sonra ders kitabımızdan iki yüz dokuz ve iki yüz on yedi arasında bu anlattığım konunun özeti var. Onlar güzelce okunacak. Bu üçünü hallettikten sonra artık soru çözmeye hazırsınız demek oluyor. E, ders kitabımızdan çocuklar sayfa iki yüz on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi birdeki sıra sende ve kendini göster etkinliklerini çözeceksiniz. E, daha sonra da istediğiniz kaynaktan soru çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.